Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba. Ee, birkaç gündür bu araçlar burada, bir açıklama yapma zarureti duyduk gelen sorular üzerine. Bu araçlar beş tane yeni araç olarak e, belediyemizin yeni araç filosu içerisine katılmıştır. Toplam almış olduğumuz iş makinesi, kamyon, otobüs nevi araç sayısı yüz kırk üçe çıkmıştır bu vesileyle. Bu araçları belediye hizmetlerinde kullanacağız. Yani bazı arkadaşlarımızın zannettiği gibi e, halk otobüsleri sistemi içerisinde değil. Biz o sistemin içerisinde değiliz maalesef. Yani yapılan anlaşmalar gereği e, o sistemi kooperatif yürütmek durumundadır. E, ağırlıklı mezarlık hizmetleri olmak üzere belediyemizin Çermikler'de ve dışarıdan gelen misafirleri zaman zaman taşıdığımız oluyor. Kendi personelimizi taşıdığımız oluyor. Bu hizmetlerle kullanacağız. Bu araçlar yirmi dört yirmi altı oturaklı, yetmiş dört ayakta toplam yüz kişi taşıyabilen modern ve çevre dostu otobüslerdir. E, dolayısıyla henüz araç filomuzu tamamlamış değiliz. Yeni bir asfalt plenti ve bir Challenger makinesi alarak bu filomuzu, iş makinesi ve araç filomuzu daha da güçlendireceğiz. Bunların hepsini halkımıza daha iyi hizmet edebilmek için yapıyoruz. Yeni dönemde mezarlıklarda sadece otobüsler yenilik olmayacak. Yılbaşından itibaren mezarlık hizmetleri arasına e, cenaze sahiplerinin cenazeleriyle uğraşırken kefen alayım, tahtamı alayım gibi dertleri oluyor. Bunlarla uğraşmalarını ortadan kaldırabilmek için her cenaze sahibine e, bir adet kefen ve e, mezarlıklarda kullanılan mezarlık tahtalarını da belediyemiz e, alarak onların e, bu işlerle uğraşmalarını engelleyecektir. Bu manada iki bin on iki senesi içerisinde bir takım yeni faaliyetlerle birlikte halkımızın huzuruna çıkaracağız, çıkacağız. Daha sosyal, daha halkla iç içe bir belediyeyi iki bin on ikide halkımız zaten öyleyiz ama artırılmış şekilde göreceğini ümit ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Arka nasıl kullanıldığını buradan bir... Yani üniversite araçları en fazla kırk yolcu taşıyor biliyorsunuz. Bunlar yüz yolcu taşıyor. Demek ki yirmi tane sisteme bundan koysak onların malı olarak koymayı planlıyoruz. Sistem düzene girmiş olacak inşallah. Ya bunlar bir süreçtir. Yani belediyeciliğimizin şu anda olgunluk noktasına geldik. Bundan sonra yapacağımız adımlar daha dikkatli, daha güzel olacaktır inşallah.